Günlük hayatta tükettiğiniz bazı yiyeceklerin bir tutam ekstra tuzun vereceği zarardan daha fazla zarara yol açabileceğini biliyor muydunuz? İnanılmaz gibi görünüyor ama gerçek. Sabahın o hızlı sandviçinden öğlen vakti aceleyle atıştırılan bir şeye veya gece geç saatlerde yenen bir yemeğe kadar mutfaklarımızda bulundurduğumuz bazı yiyecekler sessizce atardamarlarımıza zarar veriyor olabilir. Daha da şaşırtıcı olanı ise bu yiyeceklerin çoğunun normal kabul edilmesi ve çoğu zaman pek de düşünmeden tabağımıza girmesidir. Bu videoda kalp sağlığı için en kötü on besini ondan bire doğru sayarak en şaşırtıcı derecede tehlikeli besini ortaya koyacağız. Her bir yiyeceğin neden bu kadar zararlı olduğunu, sessizce acı çekme olasılığını nasıl artırabileceğini keşfedeceksiniz. Kalp krizi ve felç, kendinizi nasıl koruyabileceğiniz hakkında bilgiler. Bu yiyeceklerden bazılarını zararsız sanarak düzenli olarak yediğinizi fark ettiğinizde şaşırabilirsiniz. En sevdiğiniz tatlılardan vazgeçmeden daha sağlıklı seçimler yapmayı nasıl başaracağınızı öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar benimle kalın. Listemizin sonuncusu, yani bir numaramız muhtemelen sizi en çok şaşırtacak olanıdır. Onuncu işlenmiş etler, pastırma, jambon, sosis ve salam gibi işlenmiş etler, kullanım kolaylığı ve zengin lezzetleri nedeniyle değerlidir. İster hızlıca hazırlanan bir sandviçte, ister pizzanın üstünde, ister kahvaltıda yumurtanın yanında olsun, bu ürünler birçok insanın beslenmesinde derin bir yer edinmiştir. Ancak bu kolaylık ve lezzetin ardında bir dizi ciddi risk yatıyor. Neden zararlıdırlar? Birinci nitrit ve nitratlar. Bunlar genellikle eklenen koruyucu maddelerdir. Vücuda girdiklerinde iltihaplanmayı ve oksidatif stresi artıran potansiyel kanserojen bileşiklere dönüşebilirler. İkinci doymuş yağlar. İşlenmiş etler genellikle doymuş yağlarla doludur ve bu da kötü L D L kolesterolü yükseltebilir. L D L kolesterolü atardamar duvarlarında biriktikçe ateroskleroza, yani atardamarları daraltan plak oluşumuna katkıda bulunur. Üçüncü kalp yetmezliği ve insülin direnci. Yapılan çalışmalar işlenmiş etlerin düzenli tüketiminin kalp yetmezliği ile bağlantılı olduğunu göstermiştir.
Kalp yetmezliği ihtimali daha yüksektir. Aşırı tüketimi aynı zamanda kalp hastalığı için bir diğer risk faktörü olan tip iki diyabetin öncüsü olan insülin direncini de artırabiliyor. Hızlı bir örnek, tipik bir pepperoni pizzayı düşünün. Hamurunda beyaz un, işlenmiş etler, pepperoni ve bol miktarda peynir var. Rafine karbonhidratlar, doymuş yağlar ve sodyumun oluşturduğu bu üçlü tehdit, kardiyovasküler sisteme zarar verebilir. Zamanla o masum pizza gecesi atardamarların tıkanmasına ve kan basıncında tehlikeli artışlara yol açabilir. Daha sağlıklı alternatifler, balık veya derisiz kümes hayvanları gibi taze ve yağsız etleri tercih edin. İltihabı azalttığı bilinen omega üç yağ asitleri açısından zengin et parçalarını somon veya sardalya gibi tercih edin. Sandviç seviyorsanız koruyucu madde eklenmemiş yağsız hindi veya tavuk dilimlerini deneyin veya lezzetli bitki bazlı dolgularla deneyler yapın. Izgara sebzeler gibi. Dokuzuncu kızarmış yiyecekler, bir tabak çıtır patates kızartması veya bir kutu tavuk nugget, özellikle sosyal ortamlarda veya gece geç saatlerde yenebilecek bir atıştırmalık olarak karşı konulamaz derecede cazip gelebilir. Ancak bu çıtır çıtır atıştırmalıklar çoğu zaman kalp sağlığına yönelik ciddi riskleri gizliyor. Neden zararlıdırlar? Birinci kızartma sonucu oluşan trans yağlar. Kızartma. Özellikle aynı yağın tekrar tekrar kullanılması zararlı trans yağların ortaya çıkmasına neden olur. Bunlar sadece L D L, kötü kolesterolü artırmakla kalmıyor, aynı zamanda H D L, iyi kolesterolü de düşürüyor, bu da kalp sorunlarına zemin hazırlıyor. İkinci doymuş yağ aşırı yüklenmesi. Birçok kızarmış yiyecek, hatta başlangıçta kanola veya ayçiçeği gibi sağlıklı yağlarla yapılanlar bile yoğun ısıya maruz kaldığında doymuş yağ içerebilir. Bu yağlar atardamarlarda plak oluşumunu teşvik ederek kalp krizi veya felç olasılığını artırır. Üçüncü kalori bombası. Küçük bir cips paketi beklediğinizden daha fazla kalori ve kötü yağ içerebilir. Zamanla bu ekstra kaloriler kalp hastalıkları için bir diğer önemli risk faktörü olan obeziteye yol açabilir. Örnek teşkil edecek bir hikaye, her gün işten eve dönerken sadece hızlı ve rahatlatıcı olduğu için cips alma alışkanlığı olan birini düşünün. Aylar veya yıllar süren bu rutin sonucunda giderek artan kilo alımı ve yüksek kolesterol sizi yakalayabilir ve hipertansiyon veya daha kötüsü olarak ortaya çıkabilir.
Daha sağlıklı alternatifler, fırında pişirme veya hava fritözünde kızartma, sağlıksız yağları azaltırken aynı zamanda çıtır çıtır bir doku da sağlayabilir. Evde tam buğday unu ile hazırladığınız sebze çubuklarını, örneğin kabak veya karnabahar, fırınlayarak veya hava fritözünde kızartarak deneyin. Sekizinci. Meşrubatlar ve şekerli içecekler, ister soğuk bir kolanın gazlı tadı, ister paketlenmiş meyve suyunun tatlılığı olsun, şekerli içecekler hızlı bir enerji artışı gibi görünür. Ancak bu içecekler çoğunlukla şekerle doludur ve bu da kalp damar sağlığınız üzerinde uzun vadede ciddi etkilere neden olur. Neden zararlıdırlar? Birinci aşırı şeker, tek bir kutu soda on çay kaşığından fazla şeker içerebilir. Kan şekerini yükselterek iç organların çevresinde yağ depolanmasını teşvik eder. İkinci kilo alımı ve diyabet. Şekerli içeceklerin düzenli tüketimi daha yüksek vücut ağırlığı, karın obezitesi ve diyabet riskinin artmasıyla ilişkilidir. Tip iki ise kalp hastalığına katkıda bulunan önemli faktörlerdir. Üçüncü yapay tatlandırıcılar, diyet veya sıfır kalorili gazlı içecekler mutlaka bir çözüm değildir. Bazı araştırmalar, yapay tatlandırıcıların metabolizmayı bozarak istekleri artırabileceğini öne sürüyor. Kalori tuzağı içecekler genellikle sizi tok hissettirmez, bu nedenle daha sonra diğer yiyeceklerden vazgeçmenize gerek kalmadan kolayca çok fazla şeker ve kalori tüketebilirsiniz. Zamanla bu durum kalp ve damarlarda ciddi bir zorlanmaya neden olabilir. Daha sağlıklı alternatifler. Ana içeceğiniz olarak su kullanın, lezzet katmak için limon dilimleri, salatalık veya taze meyveler ekleyin. Canınız tatlı bir şeyler çektiğinde kendi meyveli suyunuzu veya çok az şeker içeren ev yapımı buzlu çaylarınızı yapın. Meyveleri buzla birlikte bütün olarak blenderdan geçirerek ferahlatıcı bir smoothie hazırlayabilirsiniz. Bu sayede en azından paketlenmiş meyve sularında eksik olan lif ve besinleri almış olursunuz. Yedinci endüstriyel tatlılar ve kekler kekler, paketlenmiş kekler, sırlı donutlar ve diğer hazır tatlılar çok ilgi görüyor. Özellikle de zor bir günün ardından tatlı bir canlanmaya ihtiyaç duyduğunuzda. Ne yazık ki bu lezzetli yiyeceklerin çoğu rafine şeker, sağlıksız yağlar ve diğer katkı maddeleri içeriyor.
Neden zararlıdırlar? Birinci, rafine şekerler ve trans yağlar. Endüstriyel şekerlemelerde raf ömrünü uzatmak için genellikle trans yağlar ve lezzeti arttırmak için de bol miktarda şeker kullanılır. Trans yağlar L D L kolesterol seviyelerini artırırken aynı zamanda H D L kolesterolü düşürür. İkinci, kan şekerinde ani yükselmeler. Yüksek şeker alımı pankreası zorlayabilecek şekilde tekrarlayan kan şekeri yükselmelerine neden olur. Zamanla insülin direncinin önünü açarak tip iki diyabetin kapısını aralayabilir. Üçüncü, kronik inflamasyon. Aşırı şeker tüketimi inflamasyon süreçlerini tetikler. Kronik inflamasyon, ateroskleroz, kalp krizi ve felçlerde önemli bir faktördür. Bir günlük yaşam örneği, sabah kahvaltısında bir pasta, öğle yemeğinden sonra bir dilim kek, akşam da çikolatalı bir donut yediğinizi düşünün. Tek tek bakıldığında büyük miktarlar gibi görünmeyebilirler, ancak bir araya geldiklerinde önemli miktarda şeker, sağlıksız yağ ve boş kalori sağlarlar. Bu alışkanlığın aylarca veya yıllarca sürdürülmesi kalp fonksiyonlarını ciddi şekilde tehlikeye atabilir. Daha sağlıklı alternatifler, ev yapımı unlu mamuller, tam tahıllı unlar ve ezilmiş muz, elma püresi veya biraz bal gibi doğal tatlandırıcılar kullanarak kekler veya pastalar yapın. Meyve. Taze meyve veya meyve salataları doğal olarak tatlı bir alternatif olabilir. Tatlı bir dokunuş için meyvelerin üzerine bir kaşık yağsız yoğurt koyup üzerine fındık serpebilirsiniz. Bitter çikolata. Eğer çikolata sizin için bir zaafsa, yüzde yetmiş veya daha fazla kakao içeren çeşidini tercih edin ve ölçülü bir şekilde tüketin. Altıncı hızlı yiyecek kombinasyonları, dakikalar içinde bir hamburger, patates kızartması ve bir soda almak, bir arabada durup sipariş vermenin kolaylığından daha iyi bir şey olamaz. Bu pratik yemekler hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de damaklarda güçlü, lezzetli tatlar bırakıyor. Ancak bu kolaylık ve lezzetin kalp damar sağlığı açısından yüksek bir bedeli var. Neden zararlıdırlar? Birinci, sağlıksız yağlar. Burgerlerden patates kızartmalarına kadar fast food yemekleri genellikle doymuş yağlarla doludur ve bazen de trans yağlardan kaynaklanır ki bu da atardamar sağlığı için güçlü bir tehdit oluşturur. İkinci, kalori yüklenmesi, tek bir fast food öğünü pek çok temel besin maddesini sağlamadan önerilen günlük kalori alımını aşabilir.
Üçüncü, yüksek sodyum içeriği, lezzeti arttırmak için bol miktarda tuz kullanılmıştır. Sodyum limitlerinin düzenli olarak aşılması hipertansiyona yani kalp hastalıklarına doğrudan yol açabilir. Temellerin ötesinde en sağlıklı menü seçenekleri bile şüpheli. Salatalar, sebzelerin faydalarını ortadan kaldıran kremalı, şekerli soslarla ıslatılabilir. Ve ızgara tavuk sandviçleri genellikle tuzlu bir sos veya bir dilim işlenmiş peynirle birlikte gelir. Daha sağlıklı alternatifler. Ev yapımı fast food hazırlayın, tam buğday ekmeği. Üzerine doğranmış yağsız hindi burgerleri, taze marul, domates ve soğan. Hızlı yiyecek restoranına gittiğinizde patates kızartması yerine zeytinyağlı ve sirke soslu bir salata tercih edin. Gazlı içecekler yerine su veya şekersiz buzlu çay tüketin. Beşinci sütlü çikolata ve beyaz çikolata. Yorucu bir günün sonunda kremalı bir çikolata kadar rahatlatıcı çok az şey vardır. Çikolatanın bazı sağlık yararları olsa da tüm çeşitleri eşit yaratılmamıştır. Özellikle sütlü ve beyaz çikolatanın yarardan çok zararı vardır. Neden zararlıdırlar? Birinci, aşırı şeker. Sütlü çikolata ve beyaz çikolata genellikle önemli miktarda ilave şeker içerir. Bu durum daha yüksek glikoz seviyelerine, kilo alımına ve insülin direnci geliştirme olasılığının artmasına yol açar. İkinci, doymuş yağlar. Bu tür çikolatalarda bol miktarda bulunan kakao yağı ve süt katıları çok miktarda doymuş yağ içerir. Yüksek miktarda doymuş yağ alımı L D L kolesterolü artırabilir ve bu da arter plak oluşumunun döngüsünü tetikler. Üçüncü, daha az kakao, daha az antioksidan. Kalp sağlığının gerçek şampiyonu, dolaşım için faydalı olan flavonoidleri içeren kakaonun kendisidir. Sütlü çikolatada kakao oranı çok düşük olabilirken, beyaz çikolatada hiç kakao kuru maddesi bulunmaz. Anahtar nokta, denge çikolatayı tamamen yasaklamadan önce, bitter çikolatanın yüzde yetmiş veya daha fazla kakao, kan akışının iyileştirilmesi gibi gerçek faydalar sağlayabileceğini unutmayın. Ölçülü tüketildiğinde en büyük tehlikeyi, şeker ve yağ içeriği fazla olan türler oluşturuyor. Daha sağlıklı alternatifler. Tatlı seviyorsanız yavaş yavaş bitter çikolataya geçin. Meyve isteğinizi eritilmiş bitter çikolataya batırılmış bir parça meyveyle giderin. Sütlü veya beyaz çikolatadan vazgeçemiyorsanız bunları özel günlere saklayın ve porsiyonları sınırlayın. Dördüncü rafine, ekmekler ve makarnalar, sıcak bir somun beyaz ekmek veya bir kase kremalı makarna kadar lezzetli çok az şey vardır.
Bu temel besinler birçok yemeğin omurgasını oluşturabilir, ancak rafine unla yapıldıklarında kalp damar sağlığınıza düşündüğünüzden daha fazla zarar verebilir. Neden zararlıdırlar? Birinci, basit karbonhidratlar, beyaz ekmek ve normal makarna hızla sindirilir, kan şekerinde ani bir artışa ve buna bağlı olarak insülin seviyelerinde ani yükselmelere neden olur. Zamanla bu dalgalanmalar özellikle karın çevresinde yağ depolanmasını teşvik ediyor ve diyabet riskini artırıyor. İkinci, kilo ve kolesterol artışı. Rafine karbonhidratların hızlı emilimi sık sık açlık hissine yol açarak aşırı yeme olasılığını artırabilir. Diğer kötü beslenme tercihleriyle birlikte obeziteye, yüksek L D L kolesterole ve ateroskleroza da katkıda bulunabilir. Üçüncü, sağlıksız malzemelerle birleştirilmiş. İşlenmiş et ve peynirle doldurulmuş bir denizaltı sandviçini veya krema sosunda boğulmuş bir makarna yemeğini düşünün. Bu ilave unsurlar rafine karbonhidratların kardiyovasküler tehlikelerini daha da kötüleştiriyor. Bir örnek düşünün, tipik bir gecede kalın bir Alfredo sosuyla servis edilen dev bir kase beyaz makarna yer alır. Haftada birkaç kez tekrarlandığında aşırı kalori ve doymuş yağ tüketilir, kan şekeri dalgalanmaları yaşanır, bu da uzun vadede kalbe zararlıdır. Daha sağlıklı alternatifler. Daha yavaş salınan karbonhidratlar ve daha fazla lif sağlayan tam tahıllı ekmek ve makarnalara geçin. Mercimek, nohut veya esmer pirinçle yapılan makarnaları deneyin. Bunların hepsi ekstra besin içerir. Makarnayı krema bazlı sos yerine domates bazlı sosla karıştırın. Ve kalp sağlığına yararlı vitamin ve mineralleri almak için ıspanak veya brokoli gibi sebzeleri eklemeyi düşünün. Üçüncü, tam yağlı süt ürünleri. Birçok kişi için güne bir bardak tam yağlı süt veya bir dilim peynirli tostla başlanıyor. Süt ürünleri kalsiyum ve protein gibi değerli besin maddeleri sağlasa da, tam yağlı süt ürünleri daha fazla doymuş yağ içerebilir. Düzenli tüketildiğinde kalbinizin güvenle kaldırabileceği bir besindir. Neden zararlıdırlar? Birinci, doymuş yağ oranı yüksektir. Tam yağlı süt, tereyağı ve peynir L D L kolesterolü yükseltebilir. Atardamar duvarları boyunca plak oluşumunun artması. İkinci, peynirlerde aşırı sodyum. Sert ve işlenmiş peynirler genellikle tuzla doludur. Bu durum, felç ve kalp krizi için başlıca risk faktörlerinden biri olan hipertansiyona da katkıda